Herkese merhabalar arkadaşlar. Ve bugün yanımda özel biri var. İsmi Kedi.
<laughs> Aynen kedi.
Biri trade attı ya, bu kim ya? Arkadaşlar yine klasik murder Camo veriyor bana. Ben Camo'ya ne veririm söyleyeyim mi? Ben Camo'ya hiçbir şey vermem. Beleş ver. <gasps> Beleş verdi vallahi adam. Beleşe Camo aldım adamdan.
<laughs>
Allah aha. Lan!
Ne oldun Kuzey?
Oğlum bug oldu, ben haritadayım şu an. Lobideyim ben.
Ben şerifim.
Lan!
Ben maçtayım, şerifim.
Ben lobideyim.
Olamazsın, birini vurayım mı? <laughs>
Oğlum ben niye lobideyim?
Reset çek.
Çekersem otomatikman lobideyim zaten. Yine lobide olurum. Ölüyorum zaten.
Hop hop, yaklaşmayın arkadaşlar.
Oho!
Aha, murderlık yapmak ayıp değil mi?
Seni izleyemiyoruz böyle hiçbir şey.
Kuzey, Murder Mystery'de murder var değil mi? Evet.
Evet Çınar.
Adamı vuramadım. Adam beni nasıl aldı?
Ben niye lobideyim ya? Aa sen de geldin lobiye.
Ben de geldim yanına.
Selamünaleyküm.
Nasıl?
Oğlum ben buradaydım 2 gündür ben. Ne oldu?
Kuzey, trade attım be. Arkadaşlar bakın bende ne var.
<laughs> Amerika'sı var arkadaşlar kedinin.
<laughs>
Çınar kedinin kafanda kız kafanda dönüyordu senin.
Evet arkadaşlar, Amerika'dan aldım ben.
Arkadaşlar ikinci ele gidiyoruz. Arkadaşlar yine başlıyor.
Tamam.
Evet, bunu bana beleş verirsen sana çok teşekkür ederim. Evet Çınar.
Gel Amerika ile Lightbringer trade yapalım.
Ya. <laughs> Ya Çınar olmaz olmaz. Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun.
Evet ben linkini bırakacağım Çınar'ın kanalına. Allah! Ha, murder burada, kaç. Ben kaçıyorum Çınar.
Kuzey, karakter zaten şişko. Ben bir de gizli yere girdim mi daha kollarım gözükecek. Hiç girmeyeceğim o yüzden.
Çınar çocuk şerif. Vursun seni. Shot me desene.
Tamam. Bekle. <laughs> At me.
Lay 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 lay.
Şu kapıyı kapatayım da görün siz.
Kaç kaç kaç.
Kuzey gel şuraya girelim. Sabahki bug'ı yapak.
Tamam.
Kuzey gel. Bekle. Sen gir önce. Senin kafana çıkacağım. Bekle.
Çık kafama. Heh.
Ha, çıktım. İçeri görüyorum. <laughs> Dikkat etme.
Arkadaşlar biz saklanıyoruz burada. Kafamdan iner misin Çınar? Kafamdan iner misin?
Yok yok şey dışarı bakıyorum.
Sen yanlış yerin gözüküyorsun ya. <laughs> Ben çıkıyorum Çınar. Gel.
Tamam.
Efendi 46 46 1 trade attı bana.
Hiçbir şey göstermiyor, boş ver. Ha!
Efendi.
Hepsini aldım.
Ayda vursana. Çık dışarı, ben de dışarıda dışarıda çık çık.
Beni mi? Kanka coinleri topla.
Oo mis mis mis. Her yer coin olmuş her yer.
Topla topla topla.
Oha arkaya bak. Oha arkayı çok güzel temizledim hepsini. 39 coin'im var.
32 oldu.
46 bekle ben fullledim.
Murder gelmiyor hala.
Allah! Nereye vuruyorsun ya?
<laughs>
Allah biz de gittik Çınar.
Al işte. Victoria aldı ya.
Gidiyor lan bu. Nereye gidiyor?
Ben hemen geliyorum.
Tamam. Çınar biri sana team diyor. Ay alfa. Alfa kedi. Alfa kedi. Alfa kedi. Uuu. Kız Türk Türk Çınar ismine bak Türk.
<laughs>
Innocent olduk ya.
Ben de.
Adamla bakışma yarışması, bakışma yarışması, bakışma yarışması.
Ben geliyorum ben de.
Allah!
Ben de.
Bakışma yarışması yaptığım adam öldürdü beni. Çınar senin cesedinle dalga geçiyor Çınar. Adam.
Bakayım.
Gitti. Aha! Kız vuracak. Vuracak kız. Vuram Allah ya. Çınar silah alsan ölmüştün değil mi?
Ben buradayım.
Aa, DC. Aha. Biri silah alacak kesin. Aha kız gidiyor. Hulk kız. Hulk kız aldı silah.
Kuzey Ab server'ın birincisi.
Vur. Vuramadı.
Kuzey server'ın 100 level olan adama baksana bir klasiğine, 100 level olan adamın klasiğine.
Bakayım. Amerika Gastar.
Evet. Neye yattım ona?
Ne alacaksın?
Amerika ile Amerika trade yapacağım.
500 IQ. Kazık, kazık atarsın bu arada yap. Çok kazık atarsın.
<laughs>
Kazıklarsın adamı bu arada.
Şu kızın arkasındaki brown bıçağını korur sandım. Niye? Niye?
Kuzey paperi ver, ekoyu ver. Ve kamoyu ver.
Lan niye?
Kullanacağım ya.
E ben ne kullanıyorum?
Ben de sana bir şey vereceğim Kuzey.
Ne vereceksin? Olur. Bu arada Lightbringer verecektim.
Olur.
Ama verecektim, vazgeçtim.
İyi tamam.
<laughs> Tamam vereceğim. Trade at. Trade at, trade vereceğim.
Attım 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 attım. Yes, yes, Lightbringer. Oh.
Lightbringer değil de Çınar. Şu koa var ya, Lightbringer değerinde. Ha.
Yazdığıma bak.
Çınar trade attım, kabul et.
Light... Daha çok olur Kuzey bu yani. Bu bıçak çok kötü yani, olur.
Aa hatta bunları
Olur olur. Bunların hepsi çok kötü. Amerika 1500 volo.
ya. <laughs> Kabul et diyor.
Amerika 1500 volo.
Allah Allah ya.
Kuzey bak sen Amerika ile birkaç el oyna, ben de Icebreaker'la, olur mu?
Çınar bunlar değil de. Bunlara veririm. Sen Icebreaker'ı tamam.
Kuzey sen Amerika ile birkaç el oyna, ben de Icebreaker'la.
Tamam. İlk başta sen ver bir. Öylesin öylesin. Arkadaşlar trade
Olmaz aynı anda.
al bu Icebreaker bu.
<laughs> Değil.
Bu arada aynı volu ikisi. Göstereyim mi volusunu?
Ha, ekran yayınla.
Tamam bekle. Arkadaşlar biz bir karar verdik. Böyle bir trade yapıyoruz arkadaşlar. Şaka şaka değişimli.
Yaptık.
Ve şerif oldum lan, şansa bak. Taktım Amerika'yı.
Yalnız benim murder olmam lazım yalnız.
Tamam ben şerif oldum. Aha. Vurdum. Ya ben çok az kullandım bunu ya.
Ay, nasıl vurdun onu?
Ben çok az kullandım bunu ya. Nohutum diye adam trade attı bana.
Çınar Winter Age ile Amerika trade yapayım mı?
Ele?
Winter Age. Reddetti adam. Winter Age'nin Volo'su.
Ya var ya, Amerika'yı trade yaparsan Icebreaker vermem.
Dur Winter Age Volos'unu merak ettim Winter Age'nin. Aynı Volo'lar. Arkadaşlar bir murder olamadı. Amerika.
Benim murder olmam lazım yalnız.
Çınar Amerika ile Bioblade trade yapayım mı?
Ay, var ya Icebreaker vermem he.
Tamam. Arkadaşlar şu AKP tuşu güzel geldi bana.
Onda tamam Kuzey. Ben de şimdi Icebreaker'ı deniyorum.
Çınar'ın Icebreaker arkadaşlar, benim değil o. Adam Discord'a davet ediyor seni Çınar. Hadi Çınar VS atıyor adamla.
Kimi Discord'a davet ettiğini zannediyorsun?
<laughs> Çınar burada. Çınar Şerif bu kesin, kaç. Zıpla Çınar zıpla. <laughs>
Kim kim?
Ne bileyim bu. Kesin bu.
Ah.
O siyah tişörtlü bence o. Hadi Çınar vurursun.
Rusun?
Alırsın adamı. Bıçak fırlat adama. Koş Çınar.
Herkes benimle team olmak istiyor ya. Zık kapılarına.
Beni öldüreceksin sen yine ya.
Ah.
Çınar. Aa! Şerif! Çınar! Sarılı! Sarılı!
Allah Allah, görmüyorum ben kim şerif.
Hadi Çınar alırsın. Tamam sağ ol. Silah.
Silah al Kuzey. Silah al. Ona vs beni alma.
Tamam. Amerika çok güzel duruyor ya.
Adamı duvar arkası aldım.
Amerika çok güzel duruyor yalnız.
O zaman böyle kalabilir bence Kuzey.
Yo, Icebreaker daha güzel ama.
Güzelse. <laughs>
Bir kız var dışarıda, vurayım mı?
Ya vur istiyorsan istediğini vur.
Aa, iki kişi var. İki kişi var, iki kişi. Al onu. Al Çınar.
Tamam sen aşağı kaç. Abin kurtaracak.
Aşağı kaçtım.
Gir aga, sen beni vurma.
Al onu. <laughs> Hadi Çınar.
Ah.
Hadi. Helal. Çınar bir kişi var şurada. Çınar.
Hadi.
Burada.
Lan nere?
Koş koş koş. İçeride.
Neredeyim ben de?
Vuracağım ben bunu.
Evet.
Hadi Çınar. Koş. Vurur. Çınar hadi alırsın.
Hadi çekil sen.
Çınar tamam çek. Allah! <laughs> Hadi.
Ah.
Çekil vuruyorum.
Aldım.
Aldın mı?
VS.
Tamam. Başla.
Arkadaşlar Kuzey beni kesin vuracak.
Hacker'ım çünkü değil mi?
Evet, hacker Kuzey. Hacker Kuzey, hacker. İşte hacker arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna gelelim.
Aa, Kuzey level 50 oldu.
Çınar'a bir alkış videonun sonuna gelmeden. Gel Çınar, trade yapalım gel.
Tamam gel. Icebreaker'cım bekle, Icebreaker'la konuşmam lazım. Icebreaker.
<laughs>
Kelli level'de kaldın da neyse boş ver, bir şey olmaz.
Arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna geleceğiz. Çınar'la. Çınar gel. Arkadaşlar görüşürüz.
Aga herkes benimle team olmak istiyor ya.
Görüşürüz arkadaş. Görüşürüz. Görüşürüz de Çınar.
Görüşürüz arkadaşlar.